on sekizinci sorumuzda sayısal bir ifadeyi yazı ile e, göstermeyi anlatacağız. Bu sistem aslında çağrı merkezlerinde de kullanılıyor. E, sayısal veriler alınıp e, dönüştürülüyor ve bir e, ses size e, rakamları bildiriyor. Aynı mantık burada da geçerli. Biz bu sayısal ifadeyi şu şekilde e, yazımsal bir ifadeye çevireceğiz. Burada tabi basamaklarını ayırmamız lazım. Birler, onlar, yüzler ve binler diye basamaklara ayırmak lazım. Ama öncesinde kullanıcıdan bir sayıyı alalım arkadaşlar. Bu sayıyı almak için e, bir scanner nesnesi tanımlayacağım. Şu şekilde tanımladım. E, kullanıcıya bir uyarı vereyim. Lütfen dört basamaklı bir sayı giriniz diyeyim. Sayı giriniz diyelim. Daha sonra e, bu sayı değişkenini okuyalım biz. Next int dedik ve okuduk. Şimdi burada <clears throat> şuna dikkat etmemiz lazım. Bizim bu sayıyı basamaklarını ayırmak için iki yol var. Birincisi e, bölerek birler, onlar e, ve mod alarak, tabii bölerek ve mod alarak basamaklarını ayırabiliriz. Ya da bunu string'e çevirelim önce. String'e e, çevirdikten sonra e, bunu karakterlerini ayırıp daha sonra e, tekrar sayısal veriye çevirip birler, onlar ve yüzler basamaklarını oluşturalım. Ben birler basamağı için B R, onlar basamağı için on, e, yüzler basamağı için Y Z ve binler basamağı için B N değerlerini e, ayarlayın. Bir de karaktere böleceğimiz için bir char e, C diye bir değişken tanımlayın. İlk önce binler basamağını alalım. Binler basamağını almak istediğimizde bu string'in charAt sıfır e, dediğimiz e, sıfırıncı karakterini, yani indisin sıfırıncı karakteri binler basamağını oluşturacak. Onu almamız gerekiyor. Dolayısıyla e, ilk önce C e, değişkenini onu bir alalım. Fazla kodu uzatmamak adına. E, bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapacağız. E, İlk önce e, sayıyı bir string'e çevirelim. Integer e, to string diyerek sayıyı çevirdik. Bu bir string oldu artık. Daha sonra buna bir charAt sıfır dediğimizde artık binler basamağındaki karakteri C isimli e, karakteri almış olduk. Şimdi binler basamağındaki e, o karakter değişkenini tekrar e, E, şeye dönüştürmemiz lazım. E, sayısal ifadeyi dönüştürmemiz lazım. Karakter to int diye bir seçenek var mı? Bir bakalım. Öyle bir işlem yok. Dolayısıyla yine integer kullanacağız. Integer parse int diyeceğiz. Parse int komutu string değer aldığı için bu karakteri bizim ne yapmamız lazım? To string diyerek karakteri dönüştürmemiz lazım. String'e dönüştürmemiz lazım. String'e dönüştürdükten sonra tekrar integer'a e, dönüştürüyoruz ve burada ne yapıyoruz? Binler basamağının e, değerini yazdırmış oluyoruz. İsterseniz buraya kadar yazdığımız kodu bir deneyelim. Acaba doğru gidiyor muyuz? E, burada binler basamağını yazdıralım. Şimdi çalıştırdığımızda e, tabii bir önceki sorunun kodu çalıştı burada. Şöyle yapalım. Evet. dört basamaklı bir sayı giriniz diyor. üç bin iki yüz on beş girdim. Bastığımda bakın ne yaptı? Binler basamağının basamak değerini sayısal olarak artık alabildim. Şimdi aynı işlemi diğer basamaklar için de gerçekleştireceğiz. Ee, burada C'yi bir ara değişken olarak kullandım ben. Şurayı bir yapalım. Ee, yüzler basamağını yazdıralım. Daha sonra e, burada ne yapalım arkadaşlar? iki yapalım. Onlar basamağını yazdıralım. Daha sonra burayı üç yapalım ve birler basamağını yazdıralım. Şimdi bunu çalıştırdığımızda <clears throat> e, dört bin beş yüz altmış yedi gibi bir rakam gireyim ben. Bastığımda e, evet, burada bir hatam var. Bakalım. Hepsini dört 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 yazdı. Ha evet, şuradaki <laughs> değişkenleri değiştirmedik tabi. Şunu Y Z yapalım. Şunu on yapalım. Şunu da birler basamağı yapalım. Tekrar çalıştıralım. Oraya atlamışız. yedi bin sekiz yüz elli iki gibi bir rakam girdim. Enter dediğimde yedi sekiz beş iki diye basamakları ne yaptım? Parça parça ayırmış oldum. Şimdi bu basamaklardan e, gelen e, değerleri yazdırmam lazım. İlk önce binler e, basamağının e, değerini yazdırmam lazım. Bunun için e, bir string dizisi tanımlayacağım. String dizisi. Bu string dizisi e, binler basamağında yazılacak olan e, verileri tutacak. Mesela sıfırsa herhangi bir şey yazmasına gerek yok. Ama bir ise bin yazacak. iki ise iki bin yazsın. üç ise üç bin. Bu şekilde bütün e, dokuza kadar olan e, verileri yazacağım arkadaşlar. String olarak.
beş bin, altı bin. Bunu bir kere tanımlamam yeterli. yedi bin, sekiz bin, sekiz bin ve dokuz bin. Bir kere tanımlamam yeterli. E, bu tanımlamayı yaptıktan sonra e, artık gerisi kolay. Binler nokta binler e, e, parantez içinde B N yazdığımda B N değerinden e, yedi geliyorsa buradaki yedi, yedi nolu indisliği eleman alacak. Yani yedi bini ekrana yazacak. E, isterseniz hemen görelim. Yani binler basamağı için şu an sadece yapacağım ben bunu. System out nokta println diyelim e, ve buraya binler dizisinin binler dizisinin B N indisli elemanını yazdıralım. Sadece binler basamağını şimdilik yazacak. Bir rakam gireyim ben. Mesela altı bin beş yüz seksen dokuz. altı bin yazacak buraya. Enter dediğimizde basamakları ayırıyor. Ee, indis numarasında altı gördüğü için burada da altı bin var. Ekrana ne yapıyor arkadaşlar? altı bini yazıyor. Şimdi bu işlemi gerçekleştirdikten sonra e, aynı işlemi yüzler, onlar ve birler basamağı içinde gerçekleştireceğim. Ee, yine sıfır gelirse herhangi bir şey yazmasına gerek yok. Çünkü mesela üç bin on beş ya da iki bin on altı gibi e, bir veri olduğunu düşünün. E, orada herhangi bir e, işlem yapmasına gerek yok. Sadece şuraları yüz yapmam yeterli. üç yüz, dört yüz diye devam edecek. Aynı şeyi onlar basamağı içinde gerçekleştireceğim. Bu sefer e, o kısma sadece e, on yazacağım. Evet, dokuz yüz dedik. Aynı şeyi bir de onlar basamağı için e, gerçekleştirelim. Şurayı da yüzler yapalım. Devam edelim şöyle. Burayı onlar yazalım. Sıfırda yine herhangi bir şey yazmasına gerek yok. Başlangıçta on yazması yeterli. İkincisinde yirmi, üçüncüsünde otuz, kırk, elli, altmış, seksen ve doksan yazması yeterli burada. Onlar basamağını da bu şekilde tamamladıktan sonra geliyoruz arkadaşlar son basamağımız olan birler basamağına. Birler basamağının <clears throat> elemanlarını yazdıralım. Evet, buraya bir, iki, üç diye burayı artık düzenleyeceğiz. Bu değişkenleri bir kere tanımlamanız yeterli. Tanımlamayı yaptıktan sonra kolayca bu işi halledebilirsiniz. <clears throat> Bunu yaptıktan sonra artık işte neye kalıyor arkadaşlar? Aralara boşluk atıp bütün basamakları yazdırmaya kalıyor. Yüzler nokta, yüzler köşeli parantez nokta diyorum. Y Z, ardından yine bir boşluk atalım. Onlar basamağını yazdıralım. Onlar ve birler basamağını buraya ekleyelim. Yine bir araya boşluk atalım. Bu işlem yapıldıktan sonra artık sayısal bir e, ifade, yazı ifadesine dönecek. üç bin iki yüz on beşi girelim. Önce basamaklarını ayırıyor. üç iki bir beş. Daha sonra bunu ne yapıyor? Dizi elemanlarından üç bin iki yüz on beş şeklinde yazıyor. Peki e, sıfırlı olan şeyleri yazarsak mesela yedi bin bir. Şu sıfırları yazmaması lazım. Sadece yedi bin ve bir yazması lazım. Enter dediğimizde bakın ne yapıyor? yedi bin bir sayısını şurada sıfırlarda boşluk olduğu için yazabiliyor. Ya da yüzleri boş bırakalım. Ee, mesela ne olsun? iki bin on beş. Enter dediğimizde iki bin on beş yüzler boş kalmış oluyor. Aynı şekilde neyi boş bırakırsanız bırakın, e, onu ne yapacak? üç bin iki yüz diye doğru bir şekilde yazmış olacak.